Amalay mı?
Aman şöyle.
Şu anda
Kendine iş amele bile
Ergenekon, Estergon, efendim, Bağ
Patronun
Başladı.
Bugün 14 Eylül mü kızım? 14 Eylül 2023 tarihi arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle beraber İkinci sergimizi maşallah burada olduğu gibi aşağı tarafta da böyle.
İlk sergimizi.
Ateş de şu anda bize yardım ediyor tabii ki.
Onda
Moral veriyor.
Ateşi de çek.
Ateşi de çek. Şeyi de çek kızım. Maşallah şuna bak kızım, şuna bak şuna. Allah Cenab-ı Allah versin.
Amca gönder.
Alana hayırlı uğurlu olsun.
Hayır.